Hepinizin de bildiği üzere bu benim sevgilim Melis.
Bari bu gece sabrımı zorlama.
Bebeğim, göster kendini.
Gelirim biliyorsun nedenini sormadan.
Ne kadar güzel değil mi?
Gözünün rengi yansımış bulutlara. Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Onu o kadar çok sevdim ki her sabah kalktığımda onun için kalktım. Saatlerce onun için bekledim. Ondan güç aldım. Ve dediğim gibi gözüm hiçbir şey görmedi. Bu karavanda olanları görmediğim gibi. Şimdi siz karavan ne alaka falan diyeceksiniz. Hemen açıklayayım. Bu karavan Melis'le Kerem'in beni aldattığı karavan.
Bari bu gece sabrımı zorlama.
Ben onu bu kadar çok severken
Gelirim biliyorsun nedenini sormadan.
o beni bu karavanda Kerem'le boynuzluyordu.
Gözünün rengi yansımış bulutlara.
Tamam yeter. Yeter bu kadar. Tamam in oradan. Hadi in oradan, in oradan.
Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Evet, onu iyi tanıyın arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Lazım olduğunda ararsınız.
Bir şey yapsanız arkadaşlar, dinlemeyin şunu ya.
Ben seni gerçekten sevmişim.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.